YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'deki tek ve ilk bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Umarım katılım fazla olur ve beni sevindirirsiniz. Bu videoyu paylaşırsanız kanalımda da sevinirsiniz. Bu çekiliş arkadaşlar 100 abonede açıklanacaktır. Böyle bakmayın arkadaşlar. Efsane arkadaşlar. Türkiye'deki tek çekilişi ben yapıyorum. Bundan yalan olmaz arkadaşlar. Hemen hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. İlk başta Clash Royale hesabı veriyoruz. 8 level Clash Royale hesabı arkadaşlar. Bakın girelim. Ah, hastayım arkadaşlar. 8 level Clash Royale hesabı arkadaşlar veriyoruz. Arkadaşlar 100 abone de açıklanacak dediğim üzere. Buraya kadar her şey var arkadaşlar. Bu hesabı da böyle gösterelim arkadaşlar. Kanalımız böyle arkadaşlar. İki kişiyiz. Kanalımıza da katılabilirsiniz. Hemen ikinci hesabımıza geçince arkadaşlar gelmiyorum. Direkt geçelim. Hemen bu içi göstermeden önce Clash of Clans göstereceğim. Clash of Clans 3 tane hesap vereceğim. Efsane. Biri 75 level, biri 86 mı 83 level, diğeri ise 51 level arkadaşlar. Bu kadar çar vereceğim. Bir de Boom Beach'te de 23 levellik hesap vereceğim arkadaşlar. Umarım katılım fazla olur arkadaşlar. İlk vereceğim hesap arkadaşlar Clash of Clans'ta. Bu arkadaşlar bunları tek tek kişiye vereceğim. Mesela bunu bir kişiye, Clash Royale'i bir kişiye vereceğim. Bu Perseus arkadaşlar. Hemen diğer çarımıza da buradan geçelim arkadaşlar. Böyle yüklenmesini bekleyelim hemen. Hemen geçelim arkadaşlar. Böyle bekleyin. Nerede arkadaşlar? Hemen buradan geçelim. Diğer hesabımız arkadaşlar. Bu hesap benim değil. Arkadaşlar takas yaptık. İsmi böyleymiş. Değiştirmiyor arkadaşlar. Bunun için de kusura bakmayın. Hemen onaylayalım. İnanmayanlar olabilir. Onaylayınca arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Çarda, bu çarda böyle arkadaşlar böyle hemen 113 taş arkadaşlar. Yani taş çekmek benim için sıkıntı değil. İsterseniz bunlara böyle 1000 taş çekip size vereyim arkadaşlar böyle verince. Böyle efsane bir hesap bu hesabımızda. Şimdi diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Buradan geçelim. Nerede? Nerede? Hemen burada arkadaşlar. Diğer hesabımıza da geçelim buradan. Böyle yükle. 86 level size dediğim üzere. Onayla çoktan da girmiyorum arkadaşlar hesaba. Yani sıkıntı falan olmaz. Diyelim arkadaşlar.
Şimdi girdik hesabımıza. Hesabımız da böyle efsane bir hesap arkadaşlar. Belediye 9 böyle X yayları hepsi arkadaşlar açık. Biz bunları böyle toplayalım. Okçu kulesi falan geliştirilmemiş şekilde arkadaşlar. Yani bu falan geliştirilmiş arkadaşlar. Bundan buradan geliştirme falan her şey yapılıyor arkadaşlar. Bu çarım da böyleydi arkadaşlar. Hemen diğer Perseus çarımıza geçelim. Bu çarımızın da isim değiştirmeme hakkı var. Ama güzel arkadaşlar. Ağzım kurudu. Bir de artı bir tane daha hesap veriyorum arkadaşlar. Buradan girelim arkadaşlar ya da bunu vermeyin, yani hesapsız kalmayalım. Ya da verelim arkadaşlar. Bir tane de 66 level Black Hacker çarımı veriyorum arkadaşlar. Böyle efsane yani. Dediğim üzere 100 aboneyi hak ediyoruz yani bu çarlar için. Böyle arkadaşlar bir çar ya mesela klan lideri arkadaşlar. Perseus ve Black Hacker, bu da benim yan çarım gördüğünüz üzere. Böyle görüyorsunuz klan savaşlarımızda güzel 2 level klanız arkadaşlar. Bu hesabı da veriyorum sizlere. Yani başka Boom Beach hesabına da şimdi gireceğiz. Onu da vereceğim arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Hepsine çoktandır girmiyorum. Dedim size bir şekil çevireyim arkadaşlar. Umarım güzel bir like patlaması gelir arkadaşlar. Şimdi geçelim buradan hesabımıza geçtik ve işimizi yapalım arkadaşlar. Hemen gelelim ve Boom Beach'imize girelim. Boom Beach'i yeni yükledim. Önceden kayıtlı kalmıştım. Tekrar diyorum arkadaşlar, bu video için güzel bir like patlaması gelirse beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Like atmak zaten zorunlu. Katılması gerekenleri de size göstereceğim. Şimdi bu yüklensin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hep arkadaşlar diyorum, bunun için de kusura bakmayın. Bekliyoruz. Şimdi buradan bağlanalım arkadaşlar. Hemen yani bunu siz isterseniz 1 milyon şifre deneyin. Yani bunların şifresini bulamazsınız. Evet, bunu da böyle size buradan göstereyim arkadaşlar, yüklensin. Evet arkadaşlar, bu çarımızda köyüme dalmışlar. Bunları toplayalım böyle arkadaşlar. Bu ne alalım, bize ne lazım? Demir lazım. Demir günlük ödülden ne almamız lazım? Demir lazım tekrar dediğim üzere. Buradan böyle geri gelelim, bir savaş yaparız.
Böyle ne alabiliyoruz? İşte alev silahını al ve sizin gözünüzün önünde burada aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun arkadaşlar. Böyle kapatalım. Şimdi bunları böyle toplayalım arkadaşlar. Ve biz savaş yapacağız da biz buradan boş verelim en iyisi. Biz şimdi buradan ezik birine dalmak istiyorum ve bunu benim kaynak üstümmüş, pardon. Hemen buradan kime dalsam? Bu da benim kaynak üstüm. Saldırdık arkadaşlar. Bakmadan saldırıyoruz. Haydi bismillah. Of. Alev silahı biraz bizi zorlayacak arkadaşlar. Hemen buraya böyle bir tane atalım. Hemen bombalara çarpmadan, bombalara çarpmadan. Abi buraya, buraya, buraya. Buraya ya, mallık. Mal, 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 mal ya. Hemen buraya. Hemen buraya bir at. Abi vur, abi vur. Ölme, abi ölme. Alamadık. Abi 5 askerim daha duruyormuş ya. Abi yapacak bir şey yokmuş. Şans yok. Yaverlik yokmuş derler bunu arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Yapmanız gerekenler ilk olarak arkadaşlar kanala abone olmak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazmak. Artı arkadaşlar videoma like atmak ve bu videoyu olabildiyse arkadaşlar olabiliyor ise arkadaşlar kanalınızda paylaşırsanız beni sevindirirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geliyoruz. Çekiliş videomuzun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.